Laik sistem tarikatlara düşman değildir. Tam tersi onları destekliyor ve güçlendiriyor. Çünkü tarikatlar laiklik için gerekli merkezler. Evet, bu söylem biraz garip ve yeni bir söylem gibi gelebilir ama hiçbir şey göründüğü gibi değil. Tarikatların laikliğe tehdit oluşturduğu zannedilir. Oysa tarikatları besleyen laik sistemin bizzat kendisidir. Çünkü tarikatlar devlete talip değildir. Sistem devleti hedef alan devrimci ve kendince radikal Müslümanları öldürerek ya da hapse atarak etkisizleştiremiyorsa bu tehdidi daha incelikli bir yolla bertaraf etmeye yönelir. İslam'ın aşı formunu üretir. Tarikatları ve apolitik dini yapıları yaygınlaştırarak radikal söylemlere karşı toplumu bağışıklık kazanmış hale getirir. Böylece insanları tarikatlar eliyle hem İslam'dan tiksindirir hem de radikallere karşı yapılar meydana getirir. Bilindiği gibi bugün tevhid ehli Müslümanlara karşı en çok cephe alan yapılar tarikatçılardır. Tevhidi savunan bir Müslüman tarikatçılar tarafından Vahabi, Harici, tekfirci gibi ithamlarla karalanır ve Müslümanlar nezdinde itibarsızlaştırılmaya çalışılır. O yüzden sistem tarikatları tevhidi savunan Müslümanların güçlenmesine karşı bir savunma refleksi olarak kullanır. Sürekli hu çeken, yüz binlerce kez Allah diyen, on binlerce kez salatü selam getiren, rabıtalarla, rüyalarla, sessiz zikirlerle transa geçen ama hiçbir sosyolojik ve siyasi meseleye dokunmayan, ülkedeki çürümüşlüğe, çarpıklıklara ve zulümlere ses çıkarmayan, yani etliye sütlüye karışmayan bir İslami topluluk sistemi hiçbir zaman rahatsız etmez. Ama tevhid diyen, tağutu inkar eden, küfre ve şirke karşı çıkan, devlet yönetiminde İslami esasların uygulanması gerektiğini savunan bir yapı, laiklik için her zaman tehdittir. İşte tarikatlar ve farklı ılımlı İslami cemiyetler aşı formunda bağışıklık yaratmak için bizzat laiklerce yaygınlaştırılırlar. Bu laik sistemin arkasındaki karar mekanizmalarının aslında ne kadar zeki ve güçlü kimseler olduğunun bir kanıtıdır. İslam'ın zayıflatılmış formuyla bağışıklık kazanmayı amaçladıkları gibi bazı tarikatlarda gerçekleşen şirk, türbeperestlik, çocuk tacizleri ve benzeri olaylar halkı İslam'dan nefret ettirir ve şeriatı bu yapıların temsil ettiği zannedildiği için halk şeriata karşı direnç oluşturur. Halbuki tam tersidir. Tarikatların birçoğu şeriat düzenini istemez. Asla sistemi eleştirmez, sistemin ideolojilerine karşı herhangi bir reddiyede bulunmazlar. Ama sistemi eleştiren devrimci İslamcılara karşı ise son derece cesurdurlar. Onlara karşı sessiz kalmaz, anında Vahabi, harici gibi ithamlarda bulunarak onları aşırıcı olmakla suçlarlar. Eğer tarikatlar laikliğe tehdit oluştursaydı emin olun insanlar bırakın bir tarikatın mensubu olmayı, tarikatların önünden bile geçmeye cesaret edemezdi. Çünkü başta sistem buna müsaade etmezdi. Toplumda özellikle medya yoluyla tarikatçılığa karşı sistematik bir kriminalizasyon, marjinalleştirme ve meşruiyet aşındırma süreci çoktan devreye sokulmuş olurdu. Bu yapılar sürekli olarak güvenlik tehdidi, Toplumsal gericilik ve siyasal istikrarsızlık unsuru olarak çerçevelenir, kamuoyunda korku ve mesafe üreten bir algı inşa edilirdi. Yani kısacası laiklerin tarikatlardan korkmasına gerek yok. Her şey kontrol altında. Çünkü sistem için asıl tehlike, yüz bin Allah diyen, işte efendime söyleyeyim kırk bin Esmaül Hüsna çeken veya sessizce ritüellere odaklanmış rabıtacılar değil. Laikler böyle bir dine karışmaz. Laiklik için asıl tehlike sistemi dini referans alarak eleştirenlerdir.